Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Attack on Titans'ın e, ikinci bölümü değil mi?
Hı hı.
İkinci bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümünde sizlerle birlikte yine dev öldüreceğiz. Dev öldürme oyunu diyorum artık ben. Emre gel.
Geliyorum.
Sese bak Allah'ın aşkına. Allah çarpmış adam ya. Şimdi ilk önce nereye gidiyoruz? Beraber öldürelim bak. Böyle tek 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 başına gitme. Neredesin lan?
Arkanda.
Buraya gel. Bak şurada sarı kafa var, görüyor musun? Görüyor musun, sarı kafa var şurada.
Hani.
İleride lan, gel. Görmüyorsan da takip et.
Gördüm gördüm. Tek saçlarını görebiliyorum.
Ben de.
Uç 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 uç. Tam yanına uçtum la bebeğin.
Ben de tam önündeyim. Hadi öldür. Biç. Şş, şş. Dur ben biçeyim, ben biçeyim, ben biçeyim. Ben biçeceğim. Kestim. on dokuz vurdum lan.
Gel.
Geçen de beş yüz altmış vurdum. <laughs> Ne, şurada siyah kafa var.
Şurada vardı bir tane.
Yok, yokmuş. İleride bak, duvarın sonunda siyah kafa var. Hadi ona git. Görüyor musun şu an siyah kafayı sen?
Sen neredesin ya?
Ben buradayım bak.
Ben bir tane siyah kafa gördüm, oraya doğru gidiyorum. Şimdi keseceğim.
Duvarın oralarda mı? Duvarın oralarda mı?
Hı hı.
Tamam, aynı yere gidiyoruz lan mal. Al işte, öldürdüm dediğimi. Yanında sarı kafa var değil mi hatta?
Hı hı.
Ee.
Koş koş koş.
Bak beraber gidelim bak. Sen kaptırıp gitme.
Saldır o zaman şu sarıyı ya.
Bekle, bana bakıyor, saldır işte.
Şimdi kafayı döndür bu. Sen yerinden oynama.
Hadi abi ya.
Lan yakaladı lan.
What? Kurtul kurtul kurtul.
Basıyorum basıyorum olmuyor ki.
Sen kimi kesiyorsun lan? Kimi kesiyorsun lan sen? Sen kimi kesiyorsun lan? Sen kimi kesiyorsun lan? Sen kimi kesiyorsun? Sen kimi kesiyorsun? Allah yedi lan beni de.
Arkasına bir gittim, adam ensesine yapıştırdı lan beni.
<laughs>
Dur bir dur, gitme de bir selfie çekinelim dur. Gel selfie bir çekinelim. Dur dur gitme, bir selfie çekinek. Dur lan, nereye gittin lan? İn buraya in.
Örümcek adam gibiyim lan. Gel takla atarken selfie, takla atarken selfie gel.
Buraya in buraya.
Çek.
Dur çekil. Mal niye ters dönüyorsun salak?
<laughs> Çek.
<laughs> Hadi bir, iki, üç, poz ver. Lan mal.
Olmadı, bir daha gel.
Hadi dur. Bir, iki, üç, başla. Lan salak.
<laughs> Aman neyse.
Özür. Özürlüsün lan.
Köşte.
Özürlü insan, özürlü dünya. Aa bak dev var burada, dev. Dev kesmece oyunu oynuyoruz ya biz. Bak burada da siyah kafalı dev var. Ne acayip değil mi? Lan bitti lan oyun. Neyse. Aç yeni bir yer kur. Ev, e, Asya'da kur, Asya'da.
Pro beş. Adı Pro beş.
Küçük harflerle mi?
Adı Pro beş.
Küçük harflerle mi diyor sana? Mantıksız.
Evet.
Hepsi.
Evet. Dur daha kurmadım, dur. Kurdum.
Bileşik mi beş?
Evet.
Yo.
Elimle dünya.
Lan ormanda kurdun değil mi lan?
Oha, mezar mezar buldum, mezar.
Abi neredesin sen?
Ben uçtum bakalım ağaçların oraya.
Hayır hayır bu yanlış diyor. Şifre bir iki üç değil mi?
Aha.
Ee. Hayır diyor.
Oha.
Emin misin bak sen?
Evet.
Pro beş. Büyük harflerle mi emin misin?
Evet.
Büyük harflerle.
Hayır, küçük küçük.
Hepsi.
Hı hı.
beş birleşik mi?
Hı hı.
Yok çıkmadı hiçbir şey.
Girdin mi?
Çıkmadı hiçbir şeyden, ne anlıyorsun sen?
Ya bir daha kuruyorum ya.
Üf ya kurdu. Ben kuruyorum lan.
Kur.
Küçük harflerle Pro sekiz ya da dokuz. Şifre bir iki üç. iki. Daha yeni kurdum. Göremez.
Neydi? Pro.
dokuz.
Büyük harflerle mi?
Hayır.
Pro
De abi ben kuramıyorum ya.
dokuz. Ben kuruyorum Pro dokuz.
Dur bekle. Arkadaşlar bir saniye e, mola verelim, hemen dönelim.
Girdim mi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bilmem girdim lan. Girmiyor lan. Ha, girdi girdi.
Boş yardım et.
Dur Jin olacağım ben, Jin Jin.
Yakaladı beni, yakaladı, kurtar.
Öldüm deme.
Lan. T'ye bas, T'ye. Uzatma.
Senin yüzünden ben de bilirim.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz arkadaşlar, evet.
Ne diyorsun lan mal?
Hava, havada değişiklik var mı? Bak be.
Evet gece yapmışsın. Akşamüstü.
Ay.
Sen neredesin şu anda?
Hı?
Sen şu anda neredesin?
Dev mi oldum, ne yapayım?
Hayır. Abi bir T'ye bas, T'ye bas.
Vallahi de. Ben bilmem. Basmam.
Mal ben giremem o zaman oyuna salak.
Uhu, havada ölmek gerekiyor. Uhu.
Havada ölmek geç.
Hadi. T'ye bas, T'ye.
Öldün mü sen?
Evet, T'ye bas da başlayalım.
Hadi. Seç. Hadi oğlum.
Ben... Oğlum ne oldu?
Hadi seç.
Neyi seçeceğim?
Bire bas.
Olmuyor ki.
Nasıl? Verme senin kuracağın şeyini. Oğlum girsene, normal giriyorsun, gir.
Dur bekle, oyuna yeniden giriyorum.
Tamam tamam geri başlatılıyor, dur.
Geldim. Pro dokuzdu. Küçük harflerleydi. bir iki üçtü. Evet.
Sen değil mi oldun lan?
Hayır.
Emin misin?
Eminim. Aa! Bu kim lan?
Bilmiyorum.
Ya çık şundan ya. Devden çık.
Ha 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 ha. Hadi gir.
Hadi gir.
Girdim oğlum.
Devsin değil mi?
Hı hı.
Tabii canım, tabii tabii. Alan dev değildin lan.
Hı?
Yerde sürünen kim o zaman? Ben miyim?
Ben nereden bileyim oğlum? Ben işte yukarıdayım.
Abi kastı benim ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kasma olmuştu. Neyse bugünlük bu kadar olsun. on dakika çok fazla bile, yüklemesinde sıkıntı oluyor. Böyle bir fotoğraf çekme pozlarıyla poz vereyim size. Evet evet, bir de böyle. Neyse görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ne diyeyim? Ne kalındı lan o? Bir şey kalın işte. Mutlu.